Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı, Aziz Yıldırım'la ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı, Sarı Lacivertli Kulübün eski başkanı Aziz Yıldırım ile ilgili konuştu. Acun Ilıcalı'nın seçim dönemindeki açıklamalarının hatırlatılması sonrası Acun Ilıcalı, "Aziz Yıldırım beni Escobar yapan iddialarda bulundu. Aziz Yıldırım, Dominika ile Dominik Cumhuriyeti'ni karıştırıyor. Coğrafya bilgisi zayıf olabilir. FETÖ'cülere Dominik pasaportu dağıttığımı ve silah kaçakçılığı yaptığımı iddia etti. En sonunda da İrfan Can Kahveci'ye açıktan para verdiğimizi iddia etti. Hayır, öyle bir para vermedik" ifadelerini kullandı. Aziz Yıldırım'ın kendisine emeği olmadığını belirten Acun Ilıcalı, "Aziz Yıldırım'ın bende çok emeği falan yok. Kendisinden ricada bulunduysam kırmamıştır. Ben de onu kırmadım. Elinde falan büyümedim. Onun döneminde gereken desteği verdim. Ben adam tutmuyorum, Fenerbahçe'yi tutuyorum. Ona verdiğim desteği Ali Koç'a da verdim. Aziz Yıldırım'ın zor zamanlarında ziyaretine de gittim. Fenerbahçe'deki kulüp içi toplantılara da gittim" şeklinde konuştu. Aziz Yıldırım'ın açıklamaları sonrası hukuki yollara başvurduğunu vurgulayan Acun Ilıcalı, "Maddi manevi her şeyi yaptım. Ali Koç'u destekliyorum diye Aziz Yıldırım'ın bana düşman olmasını aklımdan geçirmedim. Düşman olabilir ama namusum ve şerefime laf attı. Bunu diyemez. Ben de hakkımı mahkemede arıyorum. Aziz Yıldırım çok sevdiğim, ilk düşman olan bir insan değil. Sanat dünyasından da böyle şeyler oldu" açıklamasını yaptı.